Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için pırasalı börek tarifimi hazırlıyorum. Önemli püf noktaları var. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Burada tam olarak 1 kilogram pırasa var. Öncelikle pırasaları doğramakla başlıyorum. Pırasaları ince doğramaya özen gösteriyorum. Ne kadar ince doğrarsak böreğimizin içerisine o kadar çok yakışacaktır. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Tüm pırasaları doğradıktan sonra geniş bir kabın içerisine alıyorum. Birkaç defa bol suyla yıkıyorum. Pırasalı böreğin en önemli püf noktalarından bir tanesi de pırasaları yıkadıktan sonra mutlaka suyunu çok güzel bir şekilde süzülmesi gerekiyor. Böreğimde günlük yufka kullanıyorum. Ben 4 adet yufka kullanacağım. Dilerseniz adetini arttırabilirsiniz. Pırasaları birkaç defa bol su ile yıkadım. Hemen suyunu süzülmesi için bir köşeye kaldırıyorum. Böreğimin iç harcı için bir adet orta büyüklükte soğan kullanıyorum. Soğanı ince ince küp küp şeklinde doğruyorum. Pırasalı böreğin içerisine soğanı çok yakıştırıyorum. İnanılmaz güzel bir lezzet veriyor. Bol miktarda soğan kullanabilirsiniz. Geniş bir tencerenin içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hemen ardından ince ince küp küp doğramış olduğum soğanları ilave ediyorum. Soğanlar hafif pembeleşinceye kadar kavurmaya devam ediyorum. Hemen ardından üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum. Dilerseniz bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası da kullanabilirsiniz. Salçayı soğanla tamamen birleştirdikten sonra üzerine suyunu çekmiş olan pırasaları ilave ediyorum. Bu arada ocağımın ısısı orta derecede, pırasalar tamamen suyunu çekene kadar kavurmaya devam edeceğim.
Bu aşamada çok önemli, pırasaların suyunun tamamen tükenmesi gerekiyor. Aksi takdirde böreğimizde hamurlanmalar olabilir. Hemen sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi pırasaların suyu yavaş yavaş tükenmeye başladı. Bu sırada ben hemen baharatlarını eklemeye geçiyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz biber ekliyorum. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı silme tuz ilave ettim. Tüm baharatlar ve pırasalar birleşene kadar kavurmaya devam ediyorum. Birkaç saniye sonra ocaktan alıyorum. İç harcını hemen tencereden boşaltıyorum. Geniş bir kabın içerisine aldıktan sonra soğuması için bir köşeye kaldırıyorum. Böreğin iç harcının tamamen soğuması gerekiyor. Hemen geniş bir kabın içerisinde düzgünleştirdikten sonra soğuması için bir köşeye kaldırıyorum. Böreğin iç harcı soğuduktan sonra yufkaların üzerine sos hazırlıyorum. Yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Tamamen birleşene kadar karıştırdıktan sonra hemen yufkaları açmaya geçiyorum. Söylemiş olduğum gibi 4 adet yufka kullandım. Dilediğiniz miktarda yufka kullanabilirsiniz. Yufka adetine göre böreğin iç harcını hazırlayabilirsiniz. Bir adet yufkayı masanın üzerine açtım. Hemen her tarafına gelecek şekilde bol miktarda sostan sürüyorum. Bu sosu hazırlamamın sebebi böreğimin yumuşacık olması. Kıyısına, köşesine, her tarafına gelecek şekilde bol miktarda sostan sürelim. Yine aynı şekilde yufkanın üzerine bol miktarda iç harcından ekliyorum. Kıyısına, köşesine, her tarafına gelecek şekilde bol miktarda iç harcı ekleyelim. Hemen ardından ikinci yufkayı üzerine eşit gelecek şekilde kapatıyorum. Tekrardan ikinci yufkanın üzerine de bol miktarda sostan sürüyorum. Bir bıçak veya rulet yardımı ile yufkayı dörde bölüyorum. Eşit parçalar halinde dilimlemeye özen gösterelim. Hemen ardından yufkaları sarma işlemine geçiyorum. Öncelikle kenarlarını, daha sonra uç kısmını içe doğru katlıyorum. Yufkayı silindir halinde yuvarladıktan sonra içe doğru sarıyorum.
Sizlerin de gördüğü gibi çok kolay ve çok pratik, tarifime çok güveniyorum. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Sarma işlemini tamamladıktan sonra büyük boy fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt serdim. Hemen hazırlamış olduğum börekleri fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. İkinci yufkayı da hazırlamaya geçebiliriz. Yine aynı şekilde açmış olduğum yufkanın arasına bol miktarda sostan sürüyorum. Hemen ardından içerisine bol miktarda kalan harcı ekledikten sonra ikinci yufkayı üzerine kapatıyorum. Birbirinden güzel tarifler için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. 4 adet yufka için 1 kilogram pırasa yeterli geldi. Tüm iç harcını kullandıktan sonra hemen ikinci yufkayı da üzerine kapatıyorum. Arasına bol miktarda sostan sürüyorum. Yine aynı yöntemle bıçak veya rulet hiç fark etmez 4 adet eşit parçaya bölelim. Yufkaların önce kenarlarını daha sonra uç kısmını içe doğru katladıktan sonra yufkayı silindir halinde yuvarlayıp içe doğru sarıyorum. Böreklerin tamamını hazırladım. Hepsini fırın tepsisinin içerisine yerleştirdim. Üzerine 2 adet yumurta sarısı kullanıyorum. Dilerseniz içerisine 1 yemek kaşığı süt de ilave edebilirsiniz. Fırça yardımı ile tüm böreklerin kıyısına, köşesine, her tarafına gelecek şekilde bol miktarda yumurta sarısı sürelim. Böreklerin üzerine çörek otu kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz kavrulmuş susam veya işlenmemiş haşhaş da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar 200 derecelik fırında altı ve üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Börekleri artık fırından çıkardım. Benim fırınımda 35 dakika içerisinde pişti. Altı ve üstü nar gibi kızardı.
Böreklerin ilk sıcağı geçtikten sonra hemen servis için hazırlıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi muhteşem bir şekilde börekler pişti. Altı ve üstü nar gibi kızardı. Böreklerimin içerisinde hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. Pırasanın en lezzetli, en güzel hali diyebilirim. Börekler gerçekten şahane oldu. Şöyle sizlere yakından gösterdikten sonra hemen dilimler halinde göstermek istiyorum. Böreğin bir de şöyle altını da göstermek istiyorum. Söylemiş olduğum gibi altı ve üstü nar gibi kızardı. Pırasalı börek tarifini bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Önemli püf noktalarına dikkat edildiği takdirde muhteşem bir börek hazırlamış oluyoruz. Hemen şöyle yakından da içerisini sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi böreğimde hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. Böreğin önemli püf noktalarından bir tanesi de pırasaları kavururken hiçbir şekilde pırasanın suyunun kalmaması gerekiyor. Bu sayede böreğimiz çok lezzetli oluyor. Yine sizlerle birlikte harika bir börek tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.